Kampımızın sekizinci gününden herkese selamlar. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Dün öğrendiklerimizi uygulamaya döküyoruz. Ne demiştik? Öğretmenin soru çözerken kullandığı yöntemleri gözlemlemek belki de bakış açını kökten değiştirecek. O yüzden lütfen son soruya kadar benle kalın arkadaşlar. Ben hazırım, sen de hazırsan haydi başlayalım. İlk sorumuz ulaşılamaz sorusu. Bu parçadan Ahmet Hamdi Tanpınar'la ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz diyor. Ne demiştik? Önce seçenekler, sonra metin. Ama önce seçeneklerin anahtar kelimeleri. Şiirlerini yepyeni bir biçimle oluşturduğuna, mektuplarında yaşamına ait izler bulunduğuna, sanat anlayışının yansımalarını mektuplarında görmenin mümkün olduğuna, şiirlerinde ahenk unsurlarından yararlandığına, pek çok türde yapıtlar kaleme aldığına. Şimdi anahtar kelimelerimi belirledim. Metne gidiyorum. Ahmet Hamdi Tanpınar şiirleriyle genç kuşağa tarih bilincini aşılarken şiirlerinde kullandığı sözcüklerin uyumundan doğan müzikalite. Şimdi burası benim için önemli. Uyumdan doğan müzikalite ile bize divan şiirini hatırlatır diyor. Ahenk unsuru dediğimiz şey neydi? İşte uyaktı, redifti, kafiyeydi, değil mi? Müzikalite. O zaman ne yaptım ben? Buradaki müzikaliteden ahenk unsurunu eşledim. D seçeneği gitti. Halk şiirinin nazım şekillerini kullanan sanatçı yepyeni konularda şiirler yazmıştır. Çok tehlikeli bir seçenek yazdım sizler için. Neden? Yepyeni. Burada da öğrenci yepyeniyi görüyor. Evet diyor, A seçeneğini götürelim. Ama bak dikkat et. Yepyeni konularda diyorum ama burada yepyeni biçimle dedim. Aynı şey mi? Konu ve biçim? Hayır, aynı şey değil. Konu dediğim şey ne anlattığı içeriktir. Biçim şekilsel özelliktir. O zaman A seçeneğini ben eleyemedim burada. Aman diyeyim, dikkat. Devam. Mektuplarında ise kendi hayatına dair ayrıntıları özüne nasıl döndüğünü rahatlıkla görebiliyoruz. Şimdi kendi hayatına dair ayrıntılar yaşamına ait izlerdir, değil mi? O zaman ne yaptım? B seçeneğini de eledim. Özüne nasıl döndüğünü rahatlıkla görebiliyoruz. İç dünyasına ait ayrıntılar barındıran mektupları sayesinde onun yaşam öyküsünü, tarihe ve dile bakışını, şiir ve edebiyat hakkındaki görüşlerini öğreniyoruz. O zaman ben buradan sanat anlayışının yansımalarını mektuplarında görüyoruz, evet diyebilir miyim? Evet derim. C seçeneği de gider. Edebiyatın hemen her türünde eser veren bu yazarı diye metnimiz devam ediyor. Edebiyatın hemen her türünde eser veriyorsa pek çok türde de eser vermiştir. O zaman E seçeneğinde ne yaptım? Eledim. Sorumuzun doğru cevabı ne olur? Sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olur. İkinci sorumuz çıkarılamaz diyor arkadaşlar. Bu parçadan aşağıdakilerin hangisi çıkarılamaz? Şimdi hocam Siz hep seçeneklerden gidiyorsunuz. Seçeneklerin anahtar kelimelerini buluyorsunuz. Bu sefer farklı bir hamle yapalım. Çünkü biz ona alışkın değiliz. Biz daha ziyade metni okuyoruz. Öyle bir alışkanlığımız var diyorsanız tamam olur. Burada da öyle bir hamle yapalım. Hadi önce metnimizi okuyalım. Polisiye romanlarda kalıplaşmış bir form vardır. Zeki dedektif Sherlock Holmes ve yanından ayrılmayan biraz saf, hep yanlış tahminler yapan dostu Doktor Watson. Şimdi ilk cümlemi anladım mı? Evet, burada zeki bir dedektifim var. Sherlock Holmes. Bir de sürekli onun yanında olan saf, yanlış tahminler yapan dostu Watson. Watson sayesinde Sherlock Holmes'un hangi zor yollardan düğümleri çözdüğünü ve ne kadar becerikli olduğunu görebiliriz. He, onun sayesinde ne yapıyoruz biz? Sherlock Holmes'u daha net görebiliyoruz. Romanın atası sayılan Don Quixote'da da hayalci şövalyenin yanında, hayalci şövalyemiz var, aptal denecek kadar düz bakışlı arkadaşı Sancho'yu görürüz. İki ayrı dünya bir arada yol alır ve biz o ikililik sayesinde bir diğerini daha iyi görebiliriz. Şimdi metnimizi gayet güzel anladık. Seçeneklere gidiyoruz. Romanlar bazı gerçekleri iki farklı tip üzerinden anlatmaya çalışır. Bu arada sevgili arkadaşlar sorumuz çıkarılamaz. Bak bu tip sorularda minik yorumlar katabilirsin ama metinden bağımsız yorumlardan bahsetmiyorum. Metinle bağlantılı yorumlardan bahsediyorum. Şimdi iki farklı tip üzerinden Sherlock Holmes ve Doktor Watson, Don Quixote ve Sancho iki farklı tip üzerinden anlatım yapıldı mı? Evet. O zaman A seçeneğini eledim. Bazı romanlarda hayalperest bir karakter ile gerçekçi karakter ilişkileri okura rehber olur. Evet, burada hayalperest kahramanımız kimdir? Don Quixote'tur. Değil mi? Gerçekçi karakter kimdir? Sancho'dur. Ama hocam burada direkt gerçekçi ifadesi geçmiyor demeyin lütfen. Dediğim gibi bakın çıkarılamaz sorularına minik yorumlar katabiliyorsun. Şimdi düz bakışlı olmuş olması onun gerçekçi olmadığı anlamına gelmiyor. Ya da aptal denecek kadar diyor ya orada, aptal olması onun gerçekçi olmadığı anlamına gelmiyor arkadaşlar. O yüzden bunda ne yapıyorum? Eliyorum. Polisiye romanlar bulundurduğu zıt karakterler yüzünden karmaşık bir yapı göstermektedir. Şimdi zıt karakterler var mı? Evet, ama yüzünden karmaşık bir yapı demiş. Aslında burada tam tersini söylüyor. Metinde bir olumlama var. Bu seçenekte bir olumsuzlama var. Nasıl yani? Bak ne dedi son cümlede? İki ayrı dünya bir arada yol alır ve biz o ikilik sayesinde bir diğerini daha iyi görürüz dedi. Aslında burada karmaşıklık yok. Tam tersine daha iyi görme var. O yüzden cevabı ben burada yakaladım. Don Quixote gibi eserlerde hayalci kahramanı anlamak sıradan bakışı diğer kahraman sayesinde mümkün olur. Evet, bu yorumu da yapabiliriz. Sancho sayesinde biz aslında Don Quixote'u anlıyoruz. Polisiye romanlarda ana karakterlere farklı bakış açısı kazandıran yan karakterler de önemlidir. Evet, son cümle zaten yine onu söylüyordu. İki ayrı dünya bir arada yol alır ve biz o ikilik sayesinde bir diğerini daha iyi görebiliriz diyoruz. Yan karakterlerimiz yani Sancho ve Doktor Watson karşısında Sherlock Holmes ve Don Quixote ne yapıyoruz? Daha iyi anlıyoruz. O zaman ne yapıyorum? Onu da eliyorum. E zaten sorumun doğru cevabını bulmuştum. C seçeneğiydi. Şu an iknayım. Geçebilirim.
Geldik üçüncü sorumuza, söylenemez diyor. Bu parçanın yazarı için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Şimdi sevgili arkadaşlar ben yine normal yöntemime dönüyorum. Tüm soruları bu şekilde çözeceğim. Önce seçenekler, anahtar kelimeler, sonra cümle cümle ilerle, eşle. Taktiğim bu. Keyifli bir çocuk dönemi geçirmiştir. Keyifliyi çizdim. Sanatın birçok türüne ilgi duymuştur. Çocukluk günlerine özlem duymaktadır. Çocukluğa yüklediği anlam değişmiştir. Paylaşmanın tadını almıştır. Benim için anahtar kelimeleri çizdim. Çocukluk günlerim gözlerimin önünden bir bir geçiyor. Ne güzeldi o günler. Nasıl kaygısız ve rahattık gün boyu. Burada durdum. Şimdi ne güzeldi o günler diyorsa, nasıl kaygısız ve rahattık gün boyu diyorsa, gözlerinin önünden bir bir geçiyorsa ben buradan iki seçeneği yok ederim. Hangi seçenekler onlar? Keyifli bir çocukluk geçirmiştir diyebilirim. Aynı zamanda çocukluk günlerine özlem duyuyor diyebilirim. Devam ediyorum. Akşama kadar oynar, akşam olunca babalarımızla yazlık sinemalara gider. Belgin Doruk, Cüneyt Arkın seyreder. Güler, eğlenir. Yine bunlar benim keyifli bir çocukluk geçirdiğine beni götürür. Dönerken yıldızları sayardık. Hele hele Kemalettin Tuğcu'nun kitaplarını elimizden bırakmaz. Açık hava konserlerini kaçırmazdık. Yine bir seçenek eleyeceğim. Durdum. Nereye eleyeceksiniz hocam? Şimdi sinemaya gidiyor, kitap okuyor, konsere gidiyor. O zaman sanatın birçok türüne ilgi duyuyordur. Başımız ağrısa, gönlümüz daralsa komşumuz vardı. Çorbamızı, umutlarımızı sonuna kadar bölüştüğümüz komşularımız. Şimdi ben çorbamı, umudumu birileriyle bölüşüyorsam otomatik olarak ne yapıyorum? Paylaşıyorum değil mi? Paylaşmanın tadını almıştır. E seçeneği de gider. O zaman metnin devamını okuduğumuz zaman da D seçeneğini zaten istesek de ne yapamayacağız? Göremeyeceğiz. Çünkü yine biz okuyalım ama çamurlu ellerimiz, yaralı dizlerimiz ve gülümseyen bir yüzümüz göstermekten utanmayacağımız bir içimiz, toplanıp çektirebileceğimiz bir aile fotoğrafımız vardı. Yollar, musluklar, ziller, paralar bozuktu ama insanlar sağlamdı. Şimdi ne komşuluk, ne o güzel yüzlü insanlar, ne de o güzel umutlarımız kaldı derken çocukluğa yüklediği anlam değişmiyor. Çocukluğa yüklediği anlam aynı. Herhangi bir değişiklik yok. Sadece o günlere özlem duyuyor. Artık gayet iknayız sorumuzun doğru cevabının D şıkkı olduğuna. Dördüncü sorumuz varılamaz sorusu. Bu parçaya göre İstanbul ile ilgili yerli ve yabancı ziyaretçiler eski haline özlem duymaktadır. Kültürel zenginlik açısından küçülme yaşanmaktadır. Eski dönemlerde çok kültürlü bir yapıya sahiptir. Ben İstanbul'da çok kültürlü bir yapının kaybolduğunu düşünüyorum. İstanbul enkazlar kenti bence. Bir şeyler yaşanmış, yıkılmış, kaybolmuş bu şehirde. Bu anlamda İstanbul büyük bir daralma yaşıyor. Şimdi burada durdum.
Şimdi baktığım zaman çok kültürlü yapı kayboluyorsa, artık enkazlar kentine dönüyorsa ben buradan neyi çıkartırım? Eski dönemlerde çok kültürlü bir yapıya sahip mi? Çok kültürlü yapı kayboluyorsa zaten söylemiş. üç numarayı ne yaparım ben buradan çıkartırım. Kültürel zenginlik açısından küçülme yaşanmaktadır demiş. Şimdi enkazlar kentine dönmüş. Sonra bir şeyler yaşanmış, yıkılmış, kaybolmuş ve finalde de ne diyor? Bu anlamda İstanbul büyük bir daralma yaşıyor diyor. O zaman daralma, küçülme. iki numarayı da ne yaptım? Yakaladım. Bugün gidenlerin ardından en azından şunu söyleyebilmemiz mümkün. Siz gittikten sonra bu şehir özelinde ülke kültürel, ahlaki, ekonomik ve vicdani bakımdan çoraklaştı. Gidenin acısını hissetmiyoruz, hatırlatmıyoruz. Gidenlerden geriye kalan izlere sahip çıkmıyoruz. Onlar hiç olmamış gibi davranıyoruz. Geçmişi yok sayarsak o zaman kültürel miras bir kuşaktan ötekine akamaz. Akacak ki dönüşebilelim. Şimdi metinde yerli ve yabancı ziyaretçilerle ilgili zaten hiçbir veri yok. Onu çok rahat eleriz ki metnin devamında da zaten kültürel zenginlik açısından küçülme ile alakalı ifadeler devam ediyor değil mi arkadaşlar? Fazlasıyla ikna olduk. O zaman ulaşılamayan nedir? A seçeneğidir. Geldik beşinci sorumuza arkadaşlar. Değildir sorusu. Bu parçaya göre aşağıdakilerden hangisi adanmışlıkla ilgili değildir diyor. Gerçek bağlılıkla anlam kazanmasından bahsediyor. Acele etmemeyi, yavaş davranmayı gerektirir. Aynı doğrultuda zaten bir tanesini çizmem yeterli. Kişi ya da hedefe karşı gerçekleştirilir. Planlama ve düşünsel emek gerektirir. Gayret ve özveri ister. Şimdi cümle cümle ilerleyelim bakalım. Adanmışlık. Bir şey uğruna kendini, zamanını, enerjini gönülden vermek. Ağır bir kelimedir adanmışlık. Bunu hissettiğimizde bir şeye gerçekten bağlı olmanın ne anlama geldiğini fark ediyoruz. Şimdi ne yaptı burada? Ağır bir kelime olduğunu, bunu hissettiğimiz zaman gerçekten bağlı olmanın ne anlama geldiğini fark ediyoruz diyerek gerçek bağlılıkla anlam kazandığını ben buradan çıkartıyorum. Hepimiz yaşamımız boyunca bir noktada kendimizi bir şeylere adanmış hissediyoruz. Bu bazen bir kişi, bazen bir ilişki, bazen de bir hedef oluyor. Şimdi bir seçenek daha eleyeceğim. Hangi seçenek o? Kişi ve hedeflere karşı gerçekleşir. Kişi, hedef. E baktım burada kişi dedi, burada hedef dedi. Tüm bunlar çaba istiyor, fedakarlık istiyor. Çaba ve fedakarlık istiyor dediği için ben burada yine bir seçenek götürürüm. Çabanın eş anlamlısı gayrettir değil mi? Fedakarlık özveri. Burayla eşleşti. E seçeneği gitti. Yaptığımız her neyse ona ruhumuzu katmayı istiyoruz. Kendimiz için, ilişkilerimiz için, hedeflerimiz için bir yol çiziyoruz. Planlar yapıyoruz, üzerine düşünüyoruz. Ancak başarabilmek için emek vermemiz, kendimizi kendimiz için adamamız gerekiyor. Şimdi ben buradan neyi çıkartırım? Planlar yapıyoruz dedi değil mi? Planlama ve ne yapıyoruz? Emek veriyoruz. Buradan da düşünsel emek dedi. Başarabilmek için emek veriyoruz. D seçeneğinde ne yaptım? Götürdüm.
Acele etmemeyi, yavaş davranmayı gerektirir. E baktım burada acele etme, yavaş davranla alakalı ya da beni ona götürecek herhangi bir ifade var mı? Yok. O zaman eledim B seçeneğini. Altıncı sorum değinilmemiştir sorusu. Köpek balıklarıyla ilgili aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir diyor. Şimdi anahtar kelimelerimi çiziyorum. Gıda sanayisinde kullanıldığına, yağlı bir vücudunun olduğuna, farklı özelliklerdeki sularda yaşadığına, her şeyi yiyormuş bu köpek balıkları ve tehlikeli türleri varmış. Çizdim anahtar kelimelerimi. Şimdi gidiyorum metnime. Neyi arayacağımı biliyorum artık dikkatli bir şekilde. Keskin dişleri ve ilginç görüntüsüyle okyanuslarda hatta tatlı sularda bile yaşayabilen köpek balıkları her zaman merak konusu olmuştur. İlk cümlem bitti. Eleyeceğim bir seçenek var mı? Tabii ki de var. Bak ne diyor? Okyanuslarda hatta tatlı sularda. Hem okyanuslarda hem de tatlı sularda yaşıyor. O zaman ben buradan nereyi elerim? Farklı özellikteki sularda yaşayabildiğine. Gitti. üç yüz elliden fazla türü bulunan bu canlıyı her zaman yırtıcı olarak tanıdık. Fakat bu onların en son öne çıkması gereken özelliklerinden biri. Çünkü bir hayli ilginç özelliklere sahipler. Köpek balıkları ortalama yirmi otuz yıl, en fazla ise yüz yıl kadar yaşayabilmektedir. Oo, ilginç, yüz yıl kadar yaşayabiliyormuş. Köpek balıkları arasında en tehlikeli tür kaplan köpek balıklarıdır. Şimdi bana diyor ki burası bir dur, bir seçenek ele. Bak ne dedi? En tehlikeli tür dedi. O zaman ben buradan bazı türlerin tehlikeli olduğunu ne yaparım? Çıkartırım. Onlar balık, kuş, kaplumbağa, insan ve çöp gibi her türlü şeyi yemeleriyle atık yiyici unvanını almışlardır. E şimdi her şeyi yiyorsa o zaman yine ben bir seçenek eliyorum. Nereyi? Denizde buldukları her şeyi yiyebildiği. O da gitti. Bazı köpek balığı türleri yemeğe çok az ihtiyaç duyar ve vücutlarındaki yağlar sayesinde uzun süre açlığa dayanır. O zaman yağlı bir vücutları var değil mi? Onu da eledim. Sorumuzun doğru cevabı nedir? Sorumuzun doğru cevabı A seçeneğidir. Arkadaşlar şimdi sorular çok kolay görünüyordur belki size. Aslında sorular çok kolay değil. Şöyle, soruları beraber çözüyoruz. Anahtar kelimeleri tespit ediyoruz. Sözcükleri gerçekten anlaya anlaya ilerliyoruz. Metni anlıyoruz. O yüzden soru bize kolay geliyor. İşte olması gereken de zaten bu. Lütfen buna dikkat edelim. Mutlaka anahtar kelimeleri tespit edelim ve metni gerçekten anlayalım. Kafamız dalabilir. Daldığımız zaman hemen tekrardan ne yapalım? Oraya odaklanalım. Yedinci soru özelliği değildir diyor. Seçeneklerimize baktık. Eğlendiricilik, bilgilendiricilik, yenilikçilik, akıcılık, meraklandırıcılık. Seçenekler tamam. Şimdi sorumuz ne diyor? Bu parçaya göre aşağıdakilerden hangisi zaman bisikletinin bir özelliği değildir? He, zaman bisikleti diye bir kitap varmış, onun özellikleri. Baktık.
Bilgin Adalı Zaman Bisikleti adlı kitabında çocukların bir şeyler öğrenirken hoşça vakit geçirmelerini sağlıyor. Şimdi bak, bir şeyler öğreniyorsa bilgilendiricilik vardır. E, hoşça vakit geçiriyorsa o zaman eğleniyordur bu çocuklar. İki seçenek gitti. Zaman Bisikleti zengin hayal gücü, kesintiye uğramayan anlatımı. Şimdi burada durdum. Kesintiye uğramayan anlatımı. Eğer ki bir anlatım kesintiye uğramıyorsa, dil herhangi bir pürüze, engele takılmıyorsa bu akıcılıktır. O zaman buradan da D seçeneğini elerim. Ve eğitici içeriğiyle öne çıkıyor. E aynı zamanda eğitici dedi. Bilgilendiriciyi elemiştim ama al bir daha eleyeyim. Tamam. Çocuklara farklı kültürleri tanıtırken aynı zamanda onlarda bilimsel konuları öğrenme isteği de uyandırıyor. Bir istek uyanıyor değil mi? O zaman ne yapıyor bu çocuklar? Bir şeyleri merak ediyorlar. Meraklandırıcılık. Onu da ne yaptık? Eledik. E zaten sorumuzun doğru cevabı ne olmuş oldu? Çıkmış oldu. Sekizinci soru söz edilmemiştir diyor, bakıyoruz. Bu parçada tanıtılan mikrofonla ilgili hangisinden söz edilmemiştir diyor. Birden fazla jack ile birlikte geldiğinden, İstendiğinde kablosuz çalışabildiğinden, fiyatının uygun olduğundan, birçok cihazla uyumlu çalışabildiğinden, kablosunun tercih edilenlerden daha uzun olduğundan anahtar kelimelerimi tespit ettim. YouTuber'ların, vlogger'ların, gazetecilerin, yayıncıların tercih ettiği yaka mikrofonları genellikle iki metre uzunluğundadır. Heh, tercih edilen iki metreymiş. Vlog için her ne kadar bu uzunluk yeterli görülse de kamerayı uzağa koyarak yayın yapmanız gerekiyorsa daha uzun kablolu mikrofona ya da kablosuz telsiz mikrofonlara ihtiyaç duyarsınız diyor. Aslında bunun çok da yeterli olmadığını vurguladı. Benim incelediğim yaka mikrofonu. Şimdi burada durdum neden? Çünkü soru benden ne istiyor? Bu parçada tanıtılan mikrofonla diyor. Şimdi par- parçada tanıtılan mikrofon daha yeni geldi. Şimdi dikkat ediyoruz, artık odaklanıyoruz. altı metre uzunluğundaki kablosuyla dedi. Şimdi ben buradan bir şey çıkartabilir miyim? Evet çıkartırım. Neyi çıkartırım? Kablosunun tercih edilenlerden daha uzun olduğunu çıkartırım. Nereden çıkartıyorum bunu? Normalde iki metreydi tercih edilenler. E bu altı metre. O zaman ne yapıyorum ben? E seçeneğini eliyorum. Kablosuyla hem D S L R hem video kamera hem de akıllı telefonlarda çalışıyormuş. Oo, o zaman ben buradan bir seçenek daha götürürüm. Birçok cihazla uyumlu çalışabiliyormuş. D seçeneği gider. Makul fiyatlı diyor. E fiyatı makulmüş. O zaman ne yapıyorum? Fiyatı uygun dedi burada. Şimdi fiyatının özelliklerine göre uygun olduğundan derken hocam ama burada bir karşılaştırma yapmış derken zaten burada YouTuber'ların, vlogger'ların ve gazetecilerin, e, yayıncıların tercih ettiği yaka mikrofonlarıyla zaten bunu karşılaştırıyor. O yüzden devam ediyorum. Kutu içeriğinde üç buçuk milim altın kaplamalı jack ve altı virgül üç milim dönüştürücü jack demiş. Yani burada neyi gördük biz? Birden fazla jack'ı gördük. A seçeneğini de eledik. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneğidir.
Geldik dokuzuncu sorumuza. Gösterilemez diyor ama <laughs> hocam soruyu gördük korktuk. Neden? Kocaman bir soru hocam. Merak etme. Uzun bir soruysa rahat ol. O soru kolaydır. Sadece dikkatli oku, anahtar kelimeleri doğru tespit et. Tamam, hadi bakalım. Aşağıdakilerden hangisi bu parçada söz edilen önerilere örnek gösterilemez? Önce seçenekleri okumayacağım. Neden? Çünkü yukarıda öneriler var. O önerilerden yola çıkarak ne yapacağız biz? Oradaki örnekler üzerinde bir çıkarımda bulunacağız. Tamam. Önce yukarıya gidiyorum bu sefer. Kaygıdan kurtulup mutlu bir yaşam sürmenin ve zihinsel iyilik hali geliştirmenin kolay bir yol haritası varmış. Neymiş bakalım o? Olumsuz düşünceleri fark ettiğinizde bunları bilinçli bir şekilde olumlu hale getirmeye çalışın. Zihninizi eğitmek mutluluğa giden ilk adımdır. Diyor ki bana olumsuz düşünceni olumlu yap diyor. Zihnini eğit. Tamam. Her gün minik şeylere dahi şükretmek zihin yapınızı pozitife döndürür ve size bitmeyen bir mutluluk sunar. Şükret, sonsuz mutluluk gelsin. Kendi başınıza kalmak stresle başa çıkmanın ve zihinsel netlik kazanmanın en etkili yollarından biridir. Kendinize zaman ayırın. Yani kendi başına kal diyor. Tamam. Sosyal medya ve haberlerle çevrili bir dünyada negatif içeriklerden kaçınarak daha anlamlı ve eğitici içeriklere yönelin. Yediklerinizi seçtiğiniz gibi ne izlediğinizi seçin. Negatiften kaçın. Eğiticiye git. Bu da tamam. Başkalarına yardımcı olmak kendi mutluluğunuzu başkalarına aktarmanın en güzel yollarından biridir. Bir şeyler verdiğinizde aldığınız zamankinden çok daha iyi hissedersiniz. Yani ne yap? Başkalarına yardımcı oluyor. Çünkü sen birilerine yardımcı olduğun zaman aslında işin özünde sen mutlu oluyorsun. Karşıdaki evet mutlu oluyor ama baktığın zaman temelde asıl mutlu olan sensin. Şimdi seçeneklerimize bakıyoruz. E seçeneğinden başlayacağım. İşte ve evde yoğun tempoda çalışan bir kişinin akşamları on dakika boyunca sessiz bir ortamda yalnız kalıp nefes alarak zihinsel rahatlama sağlaması. Ne yaptı burada? Kendi başına kaldı değil mi? Kendine zaman ayırdı. Bu gitti. O zaman E'yi eledim. Kendi işine yoğun olan bir kişinin tanımadığı birine yardım ederek ona küçük ama anlamlı bir iyilikte bulunup kendini daha iyi hissetmesi. Şurada konuşmuştuk değil mi? Başkalarına yardımcı ol, iyi hisset. O zaman D seçeneği de gitti. Kaygıdan bunanan bir kişinin kötü bir duruma düştüğünde ben bu durumdan nasıl faydalanabilirim sorusunu sorarak düşüncelerini olumluya çevirmesi. Olumsuzu olumlu yap demiştik. Burada vardı ve o da gitti. Olumsuz haberleri takip eden bir kişinin her gün eğitim videosu izleyerek zihinsel anlamda daha gelişmiş ve sakin bir bakış açısına sahip olması. Olumsuz haber izliyor. Ne demiştik biz? O olumsuz haberleri bırak demiştik değil mi? Sosyal medya haberlerle çevrili dünyada negatif içeriklerden kaçın demiştik. Eğitici içeriklere yönel demiştik. O zaman ne oldu? Bu da gitti. Bir öğretmenin öğrencilerine sabahleyin sahip olunanlara şükretmenin. Evet hocam zaten şükretmek burada vardı. Bu da gitti. Şunu elemiştik ya. Bu da gitti. Hocam cevap yok mu diyebilirsin. Aman diyeyim dikkat. Sonuna kadar oku.
Günün ilk anını pozitif bir ruh haliyle. Burada ne dedi bize? Bitmeyen mutluluk dedi, değil mi? Ha, bazı arkadaşlar var görüyorlar böyle mesela. Evet, şükretmek, hadi işaretleyelim geçelim. Lütfen sonuna kadar okuyun arkadaşlar. Ne oldu burada? Günün ilk anı diyerek elettirdi bize. O zaman sorumuzun doğru cevabı A seçeneği oldu. onuncu soru özelliği olamaz diyor arkadaşlar. Bu parçada söz edilen şehrin bir özelliği olamaz. Sahil kenti olması ve birçok alanda hızla büyümesi. Bak iki tane anahtar kelime çizeceğim ben burada. Birincisi sahil kenti, ikincisi hızla büyüme. Güney Kaliforniya ile ticari ilişkilerde bulunması. Bir ticari ilişkisi olacak. Tamam. Üç ülkenin bağlantı konumunda olacak. Eski yapılarıyla özgün bir albenisi olacak. Sanayi ve ticarette önce olacak. Cümle cümle ilerliyorum. Napoli'den sonra Güney İtalya'nın ikinci büyük şehri olan Bari, seyahat tutkunlarının çokça tercih ettiği Puglia bölgesinde yer alıyor. Var mı yapacağım bir eleme? Yok. İlk cümlede eleme yapamıyorum. Adriyatik Denizi'nin kenarında konumlanan. Dur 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 dur. Denizin kenarındaymış. Ha, sahil kenti gitti. Bari tarihi yapılarıyla kendine özgü bir güzelliğe sahip. O tarihi yapılarıyla kendine özgü bir güzelliği varsa bir albenisi vardır değil mi? Evet, tarihi yapılarıyla. O zaman ne yapıyorum? Eski yapılarıyla özgün bir albeniye sahiptir. Eledim. İtalya'nın ticari ve endüstriyel liderlerinden biri olan Bari. Şimdi ticari ve endüstriyel lidermiş. O zaman ben sanayi ve ticarette önce olduğunda ne yaparım? Çıkartırım. O da gitti. İnanılmaz büyümesi ve bölgedeki konumuyla Güney'in Kaliforniyası olarak tanımlanıyor. Yunanistan, Arnavutluk ve Hırvatistan'ın bağlantı noktasında olan. Ha, üç ülkenin bağlantı konumunda mı? Evet, o zaman bunu da eledim. Değil mi? Geriye ne kaldı? Geriye sadece B seçeneği kaldı. Güney Kaliforniya ile ticari ilişkilerde bulunması. E, baktığımız zaman evet Güney Kaliforniya eyvallah da Güney'in Kaliforniya'sı ama bir ticari ilişki yok. Geçmiyor hiçbir yerde. O yüzden sorunun doğru cevabı B seçeneğidir. Geldik on birinci sorumuza arkadaşlar. Sorumuz beklenemez sorusu. Bu parçanın yazarının aşağıdakilerden hangisini söylemesi beklenemez? Şimdi bu tip sorularda ne yapıyoruz? Bu tip sorularda şimdi işin içerisine yorum gireceği için önce metni okuyalım. Dikkatli bir şekilde metni anlayalım. Ardından zaten yorumlamalara bakacağız. Ha, bunu diyebilir, bunu diyemez diyeceğiz. Burada biraz daha yorum ağır basacak. Arkadaşlığı genellikle iki kişi arasındaki bağ olarak düşünürüz. Ama belki de gerçek arkadaşlık yalnızca birlikte vakit geçirdiğimiz anlarda değil, birbirimizi yok sayabildiğimiz zamanlarda anlam kazanır. Gerçek arkadaşlık en yakınlarımızla bile mesafeli olabilmeyi, birbirimizin hayatına müdahale etmeden yalnız kalabilmeyi kabullenmektir. Bazen en derin bağ sessizlikte kurulur. Ne konuşulmadığı ne söylenmediğiyle ölçülür. Dostluk her zaman birbirine sürekli bağlanmak değil, Arada bir koparak, özgürleşerek ama nihayetinde yeniden birleşebilmektir. Bu mesafelerde büyür, birey olarak gelişir ve daha güçlü oluruz. Yani şunu söylüyor, vıcık vıcık ilişkiler diyor olmamalı diyor, değil mi? Şimdi oluyor mesela çok samimi iki arkadaş var. Şimdi o arkadaşlardan bir tanesi başka bir arkadaşıyla aktivite yapacak. Ya diyor nasıl onunla aktivite yaparsın diyor. E ben diyor. Ya bir dur, bir arada bir birbirinize özgürlük tanıyın, değil mi? Birbirinize böyle bir sınır koyun. Çünkü çok fazla böyle samimiyet sonra tez ayrılık getiriyor. Tamam? Metnimizde bize bunu söylüyor. Arada diyor bir birbirine müdahale etme diyor. Arada bir yalnız kal diyor. Arada bir mesafe olsun diyor. Zaten bu daha da kıymetli yapacaktır. Emin olun bu mesafeler çok çok daha kıymetli yapacaktır. Ne kadar yakınsanız, ne kadar bir aradaysanız ister istemez o, o kadar fazla da böyle kopukluklar olabiliyor. İlla ki olacak anlamında demiyorum ama olabiliyor. Belli mesafe her zaman için iyidir arkadaşlar. Şimdi dostluk bireysel alanlarımızı ihmal etmeden bir arada olmanın adıdır. Evet, bireysel alanlarımızı ihmal etmeyelim. Ben senin bireysel alanına karışmayayım, sen benim bireysel alanıma karışma. Bunu söyleyebilir. Gitti. Dostlar arasındaki en sağlam bağlar sadece fiziksel değil, duygusal mesafeyi de içerir. İlla ki evet fiziksel anlamda bir arada olmamıza gerek yok. Uzaktayken de ne yapabiliriz? Birbirimizi sevebiliriz, birbirimizi özleyebiliriz, birbirimize bağ kurmaya devam edebiliriz. Bunu da söyleyebilir. Dostlar birbirlerinin gelişim alanlarına müdahale etmeden her bireyin kendi yolundan ilerlemesini destekler. Evet, müdahale etme, sen bana müdahale etme, ben sana. Sen kendi yolundan ilerle, ben kendi yolumdan ilerleyeyim. Ama dostluğumuz baki kalsın. Bunu da söyleyebilir. Birbirimizle bundan sonra bir arada olamayacağımızı bilmek gerçek dostluğun <laughs> göstergesidir. Hadi artık bir arada olmayacağız. Çünkü biz gerçek dost. Olur mu canım? Ne alakası var? Arada mesafeler koy. Ama bak ne diyor? En son yeniden birleş diyor. Bu değil tabii ki de. O zaman cevabı yakaladık. Dostluk zaman zaman uzak kalabilmeyi, birbirinin özgürlüğünü saygıyla kabul etmeyi. Evet, bunu da çok rahat bir şekilde zaten söyleyebilir. Cevabımızı da bulmuştuk zaten. Cevabımız D seçeneğidir. Geldik günün son sorusuna, cevabı yoktur sorusu. Bakalım. Delta'da hayvan ve bitki çeşitliliği nasıl artırılacak? Tuna Deltası'nda tutulan balıklar kimlere satılıyor? Delta ne kadar alanı kaplıyor? Bizim bu balıkçılarımız ne zaman avlanıyorlar? Peki evlerine bu balıkçılar nasıl dönüyorlar? Soruları öğrendim. Şimdi dikkatli bir şekilde cümle cümle ilerliyorum. Tuna Deltası'ndaki balıkçılara göre cuma akşamı paydos demek. Balıkçılar hafta içinde kıyıda kurdukları barakalarda kalıyor. Şimdi cuma akşamları paydossa, hafta içinde de barakalarda kalıyorlarsa o zaman ben buradan neyi çıkartabilirim? Ne zaman avlandıklarını çıkartabilirim. Evet, bir tık yorum kattım. Ama o zaman şöyle diyebilirsin mesela, hocam çok emin değilim. O zaman bir soru işareti koyabilirsin. Tamam, ama bunu çıkartırız çünkü metnin devamında da işte e, buna ikna edecek zaten bizi.
Tuttukları balıkları yerel müşterilere sattıktan sonra, bak hemen burada görmüştüm değil mi? Kimlere satılıyor? Şimdi arkadaşlar neden seçeneklere önce bakın dediğimi anlıyorsunuzdur umarım. Yani şu an benimle <laughs> devam ediyorsanız eğer bak çok rahat oluyor soruyu çözmek. Kayıklarını iplerle birbirine bağlayarak akıntıya karşı iki saatlik yolculuğun ardından iki saatlik akıntıya karşı yolculuk yapıyorlar ve onları evlerine ulaştıracak römorkoru bekliyorlar. Kayıklardan biri taze biçilmiş saz demetleriyle dolu. Şimdi burada neyi gördüm ben? Evlerine nasıl döndüklerini de gördüm değil mi? E seçeneğinde ne yaptım? Eledim. Yaklaşık iki bin dokuz yüz kilometre uzunluktaki Tuna'nın deltası Avrupa'daki üçüncü büyük delta. Burası Karadeniz'e dökülen derelerle, kanalların oya gibi donattığı ormanlar, göller, bataklıklar ve kumullarla dolu. üç yüz altmış bir bin hektarlık bir alanı kaplıyorsa ben buradan nereye elerim? Ne kadar bir alanı kaplamaktadır? O zaman ne oldu? C seçeneği de gitti. Uluslararası öneme sahip sulak bir alan olan bu delta UNESCO'nun İnsan ve Biyosfer Programı'na da dahil ve bir dünya kültür mirası alanını barındırıyor. Hayvan ve bitki çeşitliliğinin arttırılmasıyla ilgili hiçbir veri yok zaten elimde. Hani şurayla ilgili bir soru işaretim vardı ya, hani diyelim ki e bu zaten hiç yok. O zaman tamam ya, evet buradan ben yorumla buna ulaşırımı diyebilirsin. Hani böyle yaptık iki seçenek arasında kaldığında da sorumuzun doğru cevabı A seçeneğidir. Ve geldik sözcük güncemize, yani günün beşine. İlk olarak aktüel sözcüğü bizi karşılıyor. Nedir aktüel? Güncel demek. İkinci sözcüğümüz dima, yani beyin, zihin, genç dimalar deriz ya. Üçüncü sözcüğümüz edimdir. Gerçekleşmiş iş, insan davranışı, eylem anlamlarına gelir. Dördüncü sözcüğümüz güdülemek. Nedir güdülemek? Amaçlanan davranışa yönelik bireye güç vermek. Yani kısaca işte motive etmek. Ve beşinci kelimemiz inovasyondur. İnovasyon nedir? Yeniliktir, yenileşimdir. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle dersimizi bitirdik. Yarın yine soru çözümleriyle karşınızda olacağım. Lütfen o soru çözümlerini de kaçırmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.